Merhaba arkadaşlar. Düşünce zihnimizde görüntü yaratan birer enerjidir ve çok çabuk evrene yayılır. O yüzden bizler güzel düşünelim ve güzel alalım diyorum. Gelelim gökyüzüne. Gökyüzünde Mars'la Plüto etkileşimi var. Bu ne demektir? Mars Koç burcunda. Koç neydi? Ateş grubu. Mars neydi? Savaş. Yani patlamalar görebiliriz. Savaş halinde olabiliriz. Ee, yangınlar görebiliriz. Plüto nedir? Hastalık demek. Ve Oğlak burcunda. Oğlak da toprak grubu. Toprağa ne demiştik? Ekonomi alanlarımızı, askeri alanlarımızı ve sarsıntıları bize gösterir. O yüzden on beş günlük süreyi ben gökyüzünde, dünya genelinde çok hareketli görüyorum. üç Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşti. Kova hava grubudur. Değişimler, e, kararlarla ilgili bazı değişimler de görebilirdik. yedi Ağustos'ta Venüs Yengeç burcunda. Venüs güzellik demek. on beş Ağustos Uranüs Boğa burcuna geçiyor ve uzun yıllar Boğa burcunda seyrini gerçekleştirecek. Uranüs'te değişimler, yeni birden kararlar. on dokuz Ağustos'ta ise yeni ay Aslan burcunda gerçekleşecek. Aslında Ağustos ayını bütün genel burçlar için ben iyi görüyorum başlangıç olarak. İş konusunda adımlar, sadece ortaklıklarda bitişler yaşayabilirler. Mars e, Koç'ta olduğu için iletişimlerinde sıkıntı yaşayabilirler. Ama başlangıç olarak genel olarak bütün burçlar e, güzel şeyler yaşayabilir. Taşınma olabilir, iş değişikliği olabilir, e, iş kurma olabilir. Plüto'yu hastalık dedik ya. Hani dikkat etmedik, ikinci dalgayı getirdik. Dikkat etseydik belki bu kadar olmazdı. Bazılarını görüyorum, yok bu insan yapımı, yok biyolojik, yok dikkat etmiyor. Arkadaşlar sonuçta bir virüs var mı? Var. Bu virüs neyle geçiyor? Bir damlacık yoluyla geçiyor. Sağlık Bakanımız boşuna mı bu kadar uğraşıyor? Ülkemiz boşuna mı bu kadar uğraşıyor? Dünya boşuna mı?
Sen bir tek insan olarak bir maske takmak bu kadar mı zor geliyor? Kendini düşünmüyorsan toplumu düşün. Doktorlarımız boşuna ölmüyor. Bizlerin duyarlı olması gerekir. Lütfen özellikle buna dikkat edelim. Lütfen. Görüşmek üzere.